Baba.
Efendim.
Baba, bana ilaç verir misin? Demir adam ilacımı. Demir adam olmak istiyorum.
Tamam. Bakayım neredeydi bu? Heh, buradaymış.
Tamam, getir.
Getireyim. Suyunu al sen.
Değil.
İşte sana demir adam ilacın.
İnşallah doğrudur yani. Verdim. Örümcek adam oldum.
Aa, hep karıştırıyorum oğlum ya. Özür dilerim.
Ya ben demir adam istedim. Bu ne ya?
Hayret bir şey ya. Çıkar oğlum çıkar, ben sana şimdi hapını bulayım ya. Ya yaşlılık işte, gözüm de görmüyor ya. Yanlış kutuyu almışım.
Hadi öbür kutuyu getir ya.
Tamam hemen birazdan.
Bir sürü kahraman var zaten bende.
Ya çok özür dilerim abi. Kusura bakma.
Hulk vermedi ki.
Bir de
Yoksa evi yıkardım.
bence de yani ucuz yırttık. Düşünemiyorum seni Hulk'ken.
Hulk hiç denememiş.
Yani böyle böyle mahvediyorsun bizi, bir de Hulk olduysan vay anam vay. Tamam şimdi sana ilacını.
Baba artık demir adam olayım yeter ya. Beni örümcek adam yaptın ya.
Ya tam bak sana tam en süperinden getiriyorum.
Hulk yapmasaydın. İnşallah demir adamdır yani.
Al sen al, al ben alamıyorum.
İnşallah benim ilacım yani. Hiç yanlış verme.
Fazla fazla atma.
Ya bir sürü var ya. Bu kiminmiş böyle? Benim herhalde.
Etkisi bunun yavaş yavaş oluyor galiba. Bardağa koy da bardağı kırma.
Bir şey oluyor bana.
Bir şeyler oluyor mu?
Evet, bir şey oluyor bana. Baba, acayip bir şey oldum ben. Ablamın ilacını mı verdin sen bana? Bu ne ya? Kaptan Amerika değil ama Kaptan Amerika'nın şeyini takmışlar.
Çok tuhaf bir şey oldun sen ya.
Evet, canavar.
Hırsız. Kimin ilacıydı lan o? Allah Allah.
<laughs> Kaptan Amerika böyle olmaz ki.
Yok, arada kalmış bir kahraman oldun. Ünlenmemiş bir kahraman. Biz isim koyak ne olsun?
Ee, İnekmen.
İnekmen.
Hayır şey.
<laughs> Kapmen.
Kapman.
<laughs> Kap da gel.
Çünkü ya Kaptan Amerika değil.
Kapkaççı. Kapkaççı mı olacaksın? Kapmen.
Evet, Kapkaç. Adı Kapkaçmen.
<laughs> Kapkaçmen.
Şapkaçmen.
Oo, senden korkulur o zaman. Uy, iğrenç. Korktum. Tamam ya, çıkar ya çıkar. Doğru hapı bulacağız bu sefer herhalde ama bilmiyorum.
Git frisbee misin desin. Ben şu yapımı demir adam istiyorum ya.
Ya
Beni de şey. Ne ya?
tamam.
Kapkaçmen yaptın.
Al.
Yarasın.
Ben bir şey alıyorum. Baba ne yaptın? Ne yaptın? Annemin ilacını verdin bana ya. Seninle oyun oynanmaz ya.